Evet arkadaşlar, kıymaya gidiyoruz tekrar, yavru köpeklerimizi besleyeceğiz. Annelerini besleyeceğiz. Dün bayağı sağanak yağış vardı. <clears throat> İyice yollar çamur olmuş. Motorla gelmeyi düşündüm bir ilk. Motorla gelemedim. Bayağı motor kaydı burada. Şimdi korna çalacağım. Köpek tekrar yanımıza koşturup gelir herhalde.
Ha şurada bak.
Tanıyor bizi. Bak. Yavruları gördün mü?
Evet.
Şimdi zaten bunun annesi bizi tanıyor. Bak gördün mü? Bizim hemen yanımıza koşturacaklar şimdi.
Bas bas, annesi orada. Bak yavrular da orada. Aa bak annesi geldi galiba. Aa geldi.
Ha bak bak. Çek onları. Gelişlerini çek. Evet.
Isıracak gibi gelmiyorlar.
Hayır. Sen kayıt yap. Kayıt yapıyor musun? Dur.
Oğlum sen hayvanlar söyle lan biraz çıkıyor ha.
Dur.
Lan bebek ne haber?
Anam şuna bak küçücük.
Ha geldi baba.
Çek. Biraz geriden çek, hepsini al. Ver şunu. Evet arkadaşlar. Bir arkadaşımda şey varmış. Bozuk sucuk varmış. Sucukları verdi, şöyle dağıtalım. Hadi oğlum gel. Tamam.
<laughs> Aslanım benim.
Bak. Tamam tamam. Kavga yok, herkese yeter.
Baba şunları önüne at, şunları önüne at.
Şunları çek. Görüyor musun?
Evet.
Sucuk. Nereden geliyor ses?
Şunlar.
<laughs> Bilmiyorum, biri bağırıyor. Lan oğlum bu köpek küçücük lan.
Bak o daha sucuk var ağzında Ramazan.
Ha.
Hayvan sıçıyor.
Heh, yiyin bakalım.
İşte bak.
Evet, karavanı göster Ramo. Bak şuralara kadar su, yarı canta kadar geldi ha sular. Değil mi?
Tabii ya, baksana şuna.
Evet. Maşallah var. Motorla gelmeye çalıştım, motorla gelemedim ha.
Gelemedin mi?
Çok çamurlu yerler, kayıyor motor böyle ön.
Ne zaman gelmeye çalıştın sen buraya?
Dün gelecektim. Yağmur yağmamıştı hatta daha dün.
Ha.
Dün geceden bu yana yağmur yağıyor.
Bir şey var, bir şey yapmaz. Ama eline bakma lan.
Biz yemek getirdiğimiz için bizi gördü mü hemen geliyor. Değil mi kızım? Tanıdınız mı siz bizi? Evet arkadaşlar, bu taraflara çok kişi gelmiyor. O yüzden 2-3 güne bir bu tarafa doğru gelip bu hayvanlara yemek getiriyoruz. Geçen de getirmiştim zaten.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yuvaları burası bak. Heh. Hadi gir yuvaya, gir bakayım. Aslanım benim. Bak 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 bak. Yavrularım benim. Güzellikler. Nasıl köpekler?
Mükemmel. Çok güzel.
Bak bak bak. Annesinin ağzını yalıyor. <laughs> Hangini sevecektin sen Hamza?
Şuna.
Sev paşam hadi. Ha bak gel. Gel kızım. Tutsana şunu. Beni çek. Video kayıtta ol ha. Gel bakayım buraya kızım. Heh. Dur.
Kanka ekmek mi yiyeceksin?
Bak.
Aha. <laughs> Senin duruşuna bak ya.
<laughs> Bak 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 bak.
<laughs> Şuna bak. <laughs>
Bak. Evet. Hamza, Ramazan.
Ah.
Gel. Göster bu tarafı gel. Evet, tüfeği çıkartıyorum.
Çıkart bakayım.
Şuradaki bira şişelerini de
Patlatalım bir.
gelmişken
Temizliğini yapalım.
Mod 80 Quattro ile atış yapacak.
Bu ne zamandır polislerde olduğu için tadına bakamadık bunu ya. Merak ettim zaten.
Hamza sen de diğerini kır. Doldur.
Bu nasıl aşağı basıyordum ha, tamam.
Bastır.
Nereden atacak?
He, buradan atış yap işte.
Yapayım mı? Tekneyi deleriz.
Helal.
Bir de bir.
Tüfeklerimiz. Ay. Evet arkadaşlar. <clears throat> Hatsan'ın aslında Blitz, Hatsan Blitz diye bir tane tam otomatik tüfeği çıktı. Fiyatı da ateş pahası. 17.000 lira ama gerçekten hakkını vermişler. Kim attı? Hamza mı attı? Evet. Birisi ben kırdım diyor, diğeri de ben kırdım diyor. Anlaşamadılar. Evet, o kumsaldaki şişeler bitti. Şimdi şuradaki şişeleri topladık. Buradaki şişeleri de temizleyeceğiz. Şurada bir sürü şişe var, bakın şöyle.
Bunun burası çok uzun harbiden ya.
Helal lan Ramo. Evet, Ramo Hamza kapatamamış.
Ben kıramadım ki.
Namlu yamuk duruyor oğlum.
Ha, şimdi oldu.
Öyle değil. Bunun burasını biraz aşağı doğru baktır.
Tamam.
Havaya doğru baktırıp kapatırsan mermi aşağı doğru uçuyor.
Mermi çıkıyor, sıkışıyor mermi işte. Helal lan.
Tamam onu da.
Oha.
Of, çok güzel ses çıktı.
Hamza önüne geleni indiriyor birader. Atış yap, çamuru çekiyoruz. Çamuru. Nasıl girdi lan? Oğlum ne kadar gitti lan o delik. Değil mi?
Delik yaptım baya.
Oraya bir tane çomak soksana ne kadar.
Bak buraya kadar gitmiş. Bu kadar.
Evet. Toprağa o kadar saplanıyor çamura. Hadi.
Bize insana sıksak ne olur? Hadi gelin deneyelim.
İnsana sıksak deneyelim mi?
Deneyelim görelim.
Evet arkadaşlar, atışımızın sonuna geldik. Hatsan Mod 80 80 metre 80 metreden atışlar yaptık. Saç parçasına 80 metreden sacı vuruyoruz.
Başarılı.
Attıktan birkaç saniye sonra ting diye ses geliyor.
Ya şunlardan bir tanesini sen taşı lan. Ver ben bunu taşırım.
Evet. Evet, hangisini alırdınız?
Aslanımı taşırım ben. <laughs> Ben valla var ya düşünmeden direkt bunu alırdım.
Hangisini alırdınız? Evet.
Düşünmeden.
Ha o da
Görünüş olarak hangisi?
Düşünmeden gelin.
Bence bu daha güzel.
Ben bilmiyorum, siyah benim daha çok gidiyor.
Yani evet, biz annelerini besledik. Anneleri de yavrularını besliyor şu anda.
Biz yavru da
<laughs> Kızım.
Yükselirseniz annenize yiyecek. İyi şey mi? Ne fark etsin o? Nasıl göre ama be? Güzel.
Bu anneler acaba kaç yaşında lan?
Bilmiyorum ki.
5 var mıdır? 5.
Ne 5 oğlum? Kaç yaşındadır lan bu annesi?
Bilmiyorum ki. Ben anlamam öyle yaştan.
3 vardır herhalde. Ne 3 oğlum? O daha köpekler annesi 3 yaşında falan değildir ya.
Hayır zaten köpeğin ömrü 10 yıl falan ya. Bu bir yaşında filandır.
Annesi 1 yaşında mıdır?
Belki 2 yaşındadır bilmiyorum.
Ya ne 2 yaşı ya? Bunun
Yani.
E tamam 5 yaşındayız.
en fazla 5-6 yaşındadır bu.
Oğlum zaten o yarı ömrüne gelmiş oluyor yani. Bunların herhalde yaş ortalaması 10 yıl, 15 yıl filan.
Oğlum bunun burnu çamur olmuş lan. Tamam hadi emzir de bırak artık. Öyle.
Bir de ayağını vuruyor bak.
Ha.
Ayağıyla bu da tekme atıyor.
<laughs>
<laughs> Ha gitti. Ne oldu? Ne oldu?
Gel buraya. Aa başka bir de bize vardı. Oğlum bunların ikisi çok güzel bak. Bunların ikisi çok güzel. Yok bak ha. Oğlum elimi yalan.
Kucağınıza alın birer tane kaldırın gösterin buraya hadi.
Ah. Oğlum kardeşin yanına üstüne geçme çık.
Oğlum, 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 oğlum.
Hamza kucağına al bir tane hadi.
Eşeğe bak. Sen ne yapıyorsun?
Hadi.
Sen ne yapıyorsun?
Ya nasıl aldığını bilmiyorum ama.
Gel bakayım seni de ben bir kucağıma alayım.
Bak bak baba. En güzel çıktı bu. Oğlum hayvana çok yaklaştırma yazık. Dönelim anne hala. <laughs> Hala. Gel gel şuraya gel. Gel buraya.
Ne olmuş lan?
Yorulduk değil mi?
Yoruyor. Şey açıp kapatmak yoruyor ya tüfek değil mi?
Aynen.
En güzeli bu.
Hadi Hamza artık gidek. Sandalyeni al gel.
Hamza'nın şeyi nerede?
Hamza'nın sandalyesini de koyalım oraya. Hamza sandalyeni şöyle bir salla iyice kumu dökülsün oğlum. Heh. Bak şuraya şöyle birazcık tıklat şöyle. Kumlar dökülsün. Karavanın içine kum girmesin. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik.
Ne oldu?
Bilmiyorum, gülesim geldi.
Yolu gösteriyorsun değil mi? Bak şeyleri, su birikintilerini falan.
Şu an yolu gösteriyorum sen.
Evet, sabahleyin arabayı vurdurarak çalıştırdık ya. Teyip gitmiş bak, teyip çalışmıyor.
Allah seni.
Akü bitmiş ya. Kod istiyor şimdi, kod.
Al. Harbi mi?
Yo, istemiyor. Ben düğmeye basamamışım.